Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Çok karıştırılanlar serisi devam ediyor. Tevriye ve kinaye iki söz sanatı birbirine çok benziyor ve çok karıştırılıyor arkadaşlar. İki tane gerçek anlam var demişiz tevriyede arkadaşlar. İki tane gerçek anlamda kullanılabilen kelimeyi kullanırsam ben tevriye yapmış olurum. Ama herkesçe bilinen anlamını değil de uzak anlamını kastetmem lazım. Hemen şurada üç tane örnek var bakın. Beyaz gerdanında bir de ben gerek. Ben dediğim birisi ben, Özgür Hoca, MANTIKÇI Hoca. Birisi o vücudumuzdaki siyah noktalar ben. İkisi de gerçek anlamda kullanılabilir. Böyle bir e, kullanım olursa buna biz tevriye diyoruz arkadaşlar. Baki kalır sahibe-i alemde adımız. Baki hem bir şairdir gerçekten hem de baki sonsuzluk demektir. Bakın ikisi de gerçek anlamlıdır. Gül yağını eller sürünür. Eller derken bizim elimiz gerçek anlamda kullanılabilirim. Ama eller derken yabancılar anlamında da kullanılabilirim. İki gerçek anlam varsa burada tevriye vardır arkadaşlar. Kinayenin tevriyeden farkı bir tane gerçek anlama gelebilecek, bir tane de mecaz anlama gelebilecek bir kelime kullanmam lazım. Benzetme amacı yoktur. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Mecazı mürselle bakın karıştırmayın. Orada sobayı yaktım diyordum. Bir kelimenin yerine direkt birisini kullanıyordum. Burada e, iş farklı arkadaşlar. Ey benim sarı tamburam sen ne için inlersin? İçim oyuk diyor. Gerçekten de tamburanın içi oyuktur arkadaşlar. Gerçek anlamda, ama oyuk derken içim oyuk, benim derdim çok anlamında, mecaz anlamda da kullanıyorum. Hem gerçek hem mecaz varsa ben buna kinaye diyorum arkadaşlar. Karıştırmayın. Tevriyede iki gerçek anlam, kinayede gerçek artı mecaz anlam ve şu örneği lütfen unutmayın diyorum. Seri videolarım gelecek. Lütfen takipte kalın. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.